Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Biz kahvaltımızı ettik. Kahvaltı masasını toparladım. <laughs> Toprak geldi yanıma. Bugün biraz Toprak sıkıldığı için e, şey yapıyor. Problem yapıyor. E, eşim işteydi arkadaşlar. İşten geldi. Uyuyor. Az sonra kaldıracağım onu da. Bugün çocuklar mangal istedi. Mangal yapacağız. Öyle arkadaşlar. Toparladım. Mutfağımı falan toparladım işte. Ee, mangallık kanat çıkardım. Eşim işten gelince e, saçının kesilmesini istedi. Eşimle Toprağın saçını da kestim. Bu arada Toprağın saçını da göstereyim şöyle. Yan dön oğlum. Şöyle arkanı <laughs> Yani kuaför değilim ben ama e, böyle şeyleri yapıyorum. Yani evde çocukların, çocukların dediğim Toprağın saçını ve e, Yağmur'un saçını kesiyorum. Böyle arkadaşlar e, biraz da şöyle mutfağı göstermek istedim. Bunu da göstereyim size. Evet arkadaşlar, burası benim mutfağım. Burası bildiğiniz gibi Almanya'daki ocaklar ceyranlı oluyor ağırlık. Burası ben e, lavaboyu böyle köşeye yaptırdım. Burada da bir çiçeğim var. Onu kurtarmaya çalışıyorum. Biraz su verdim. Mangallık için et çıkardıydım. <clears throat> Burada işte sular falan. Kahve makinesi. Bu da hamur yoğurma makinesi. Böyle baktığınız zaman arkadaşlar böyle mutfak. Evet. Burada buzdolabı falan. <laughs> Toprak. Evet. Burası da camım. Burası yemek masamla. Burada da böyle orkidelerim var. Görüyor musunuz? Bunlar tekrar çıkıyor. Bunlar da güzel. Burası bizim evin önü. Arkadaşlar. Benim bu dolap, mutfak dolabı rahat on yıllıktır. Ben mutfak dolabını kiradaki evde, yani kirada otururken almıştım. <clears throat> O zaman yaptırmıştım. Ee, ve taşınırken tabii ki mutfak dolabımızı beraber yanımızda götürüyoruz ya da e, atıyorsunuz. Türkiye gibi değil buralar. Herkes kendi <clears throat> mobilyasını şey yapıyor. O zaman bunu e, buraya, çünkü daha yeni olduğu için, hani bana göre yeni bir şey yok. Buraya getirdik. Böyle arkadaşlar kullanışı rahat. Rahatım.
Köşeyi de e, şey yapmak istemedim. Ölü köşesi yapmak istemedim. Çünkü benim önceki e, mutfak dolabım köşesi yoktu. Yani köşesi kullanılmıyordu ve iptaldi. Dedim hayır, ben bu sefer farklı istiyorum. Bu sefer hani dolaplarımın köşesi olsun. Altında da hani koyma, eşya koymak için falan. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi mangal yapacağız. O yüzden dışarıda olacağız. Ben e, biraz birkaç işim var. Onu halledeceğim. Sonra e, tekrar şey yaparım. Tekrar dönüş yapacağım kesin. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kovaya su dolduruyorum. Bunu dışarıdaki bahçedeki, pardon bahçedeki değil aslında terastaki masayı silmek için. Bu arada sıcak su da bitmiş, ılık akıyor. Çünkü e, eşim de banyoya girdi, Toprak da banyoya girdi. Bu arada banyoyu yağmura da dedim banyoya girdi. Tabii ki o zaman sıcak su kalmamış, su ılımış ama yeterli olacaktır. Şöyle biraz ilaç katalım. İçine de katalım. Bitmiş zaten. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle masayı siliyorum. Terastaki masa. Terasımız böyle. Toprak Efendi. Evet arkadaşlar, masayı güzelce sildim. Çiçeklerimi koydum. Böyle burası bizim teras. Dediğim gibi çimenler kesildi. Ama bu sene çimenler hiç güzel görünmüyor. Hiç iyi değil, sağlıklı durmuyor. Ve sonunda limon ağacımda tomurcuk vermiş. Çok güzel görünüyor. Şimdi burada önce kömürü yakacak. Burada daha kolay yanıyor. Sonra içine dökecek. Şurada bir tane daha gül ağacım var. Onu da göstermek istiyorum. Şöyle çok seviyorum ben bunu. Bu da buraya dikilecek. Yerini bekliyor. Görüyor musunuz yine? Çok hastalanmış.
Ne?
Ee, gül ağacı da. O küçük küçük böcekler var ya, minnak minnak, onlardan var. Burada da benim bağım var arkadaşlar. Burada da şöyle üzüm vermeye başlamış. Şurada çilek var. Şöyle yukarıda.
Burada da şöyle buradan arkadaşlar çıkıyorum ben böyle. Benim karşı bahçesi, buradan yürüyebiliyorlar. İnsanlar geçebiliyor. Hep. Şimdi de kestik söylediğim gibi. O gün çok yağmur yağdı. Bahçe bizim bahçe. Öbür taraflar komşuların. Her milletten, her memleketten insan var burada. Evet, eşim de şimdi komşu biber verdi. Eşim de geçen, e, geçen değil dün aldın değil mi o elindekini? Şöyle bir şey.
Bunu dün aldım da.
Şurada e, yapabilirsin. Şuraya araya yapabilirsin. Oradaki bir, bak şurada biber vardı. O kötü olmuş. Evet. Deneyelim bakalım. Onu çıkarmayacaktın değil mi?
Yok. Böyle çıkarcı. Kökünü şey yapmış. Ayırmamış. Pazardan almış bunu abi.
Hı.
Sivri Türkiye biberi diye. Şimdi
Pazarda mı satıyorlarmış?
hı hı.
Şuraya, hmm, şuraya istersen yap Zeyno. Bak şu araya.
Şuraya mı?
Evet. Hep at tersi kokuyor bahçe. Soğan, soğanlar üstüne dökmüşsün. Soğanlara gerek yoktu aslında.
Hangisi o?
Dikili soğanlara.
Çabuk şey yapsın diye. Güç olursa çabuk çıkar.
Çaktım ben. Fasulye yapmıştım. Yer fasulyesi yapmıştım. Ona da bakayım. O nasıl oldu? Aa, evet. Bakar mısınız? Bunlar e, yer fasulyesi. Bunlar çubuğa gerekmiyor. Bir saniye, biraz şuraya yaptım. Biraz da buraya yaptım. Geçen daha şu bahçe otu temizledim arkadaşlar. Gerçekten buraya çok yağmur yağdığından hemen bahçeler otlanıyor. Yine otlanmış her yer, gördün mü Zeyno? Pasta sürmüyor.
Şuraya da yapar mı?
Oraya da yap istersen. Mahalleye yetecek kadar marulumuz var.
Evet, böyle arkadaşlar bizim mahallenin arka tarafı böyle çekiyorum. Aslında ben normalde bir arkadaş yazmış çok yakın çekim yapıyorsun diye. Hani belki <laughs> bilmiyorum görmek istemezsiniz diye düşündüydüm ama isteyenler varmış. O sebepten ben de o zaman böyle çekim yapayım dedim. Ya bir de sıkıntı şu var arkadaşlar. Burada hani sokakta Türkiye gibi değil. Hemen telefonu çıkarıp bir yeri çekme e, şeyi sıkıntı olabiliyor. Çünkü bir araba olsun veya bir insan şikayetçi olabilir. Bir de o şeyler var yani. Ama ben tabii ki kendi özel alanımda e, çekebildiğim kadar çekim yaparım. O sıkıntı değil ama hani toplu yerlerde çok e, problem olabilir. Mesela geçen e, şeye gitmiştik. Anneler Günü ve e, Hıdrellez eğlencesine, şenliğine gitmiştik. Orada mesela bir bayan, sanatçıymış kendisi, şarkı söyledi ve ben gerçekten sordurttum. Hani çekiyorum, paylaşabilir miyim diye. O anda e, onun izinle paylaştım. Hani öyle çok şey olmuyor. Dışarıda pek yapamam ama kendi özel e, alanımda problem değil. Çekim yaparım. Şöyle burada burası evimin arka tarafı, bahçe dediğim gibi.
Bunları nereye yapalım? Buraya mı yapalım? Şu kenar boş.
Oraya kenara olmaz Seyna. Şurada çok yer yok mu?
Şurada bir boş yer, şurası var. Şu kenar.
O kenarı yap o zaman çünkü e, bu kabak büyüdüğünde buraları komple saracak.
Salatalıkları görüyor musun?
Evet. Salatalıkları gördüm.
Bu orada da var, küçük küçük çıkmışlar.
Bakın görüyor musunuz? Minnak minnak maşallah. Ha, şunda da var. Geçen de onda var, şey yaptı.
Hemen hemen hepsi.
Aa, e, şurası da bayağı büyümüş.
Hı hı.
Bakın gerçekten bu at tersi dediğimiz e, olay. Görüyor musunuz? Şöyle arkadaşlar. Ah, gösteremedim. Evet. Bunlar daha çok küçüktü. Evet, şurada da var. Ay maşallah, çok güzeller. Şu ağacımda da minnak minnak eriklerimiz var. Bu şey eriği. İsmini bilmiyorum Türkçe ama biliyorsunuz, şunu biliyorsunuz şu. Papaz eriği mi diyorlar? Ne diyorlar? Mor olan erik. Salatalıklar coştu gerçekten. Şimdi bu marullar falan hepsini kaldırınca buralara da bir şeyler. Biz yani hemen kaldırıyoruz. Yerine başka bir şey yapıyoruz. Mesela şu soğanlar kalkacak zaten. Soğanlar dediğim geçen e, çok sıcak olduktan sonra üstüne yağmur yağdığı zaman kurtlanıyor. Üstünde de kurt vardı bu içinde yani. O yüzden bunları kaldıracağım.
<laughs> Evet. Bakın çimi de kestik ama çimenimiz kötü oldu. Ne yaptıysak kötü oldu. Bu çimen e, toparlayamadı kendini. Daha şurada çiçeklerim var, görüyorsunuz. Güzel olan arkadaşlar. Ben bu çiçekleri koyalı buraya üç dört gün oldu. Kimse ellemez, kimse dokunmaz. O yönden güzel oluyor. Biz bunları hepsi, bu demirleri, bu kapıyı hepsini kendimiz yaptırdık arkadaşlar. Önceden burada tahta vardı. Değil mi? Daha işler var. Daha yapılacak bayağı işler var. Toprak yine telefonu almış tabii ki. Çünkü toprağa telefonu yasaklıyoruz ama o fırsat buldukça Toprak yine telefonda. Toprak ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlarla oyun oynuyor.
Evet arkadaş, oyun oynuyorum. Yok ne olmaz. Evet arkadaşlar, burada kanadı sosladım. Sosis, biber, soğan. Ben mangalda zepseyi çok seviyorum. Bunlar şimdi ateşe gider. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle salatalık, bunu marulun içine doğrayacağım. Bir hazırlık yapıyorum işte. İçine yeter diye düşünüyorum ya. Marul salatası, cacık, zaten zepse de var. Dünden de e, şeyim vardı, hmm, kırmızı pancar. Onu dün yoğurtlu sarımsaklı yapmıştım. Arttı. Onu da koydum. Bizimkiler böyle etinin yanında değişik bir meze gibi çeşitleri seviyorlar. Hani o anlamda meze değil de böyle aparat soğuk şeyler seviyorlar. Biraz fazla geldi tabaklara marul. Ama artık idare edeceğiz. Arkadaşlar ben e, marulu böyle yapıyorum. Böyle iki tabak yaptım. Hani e, salata tabağı, salatan yani böyle kap, büyük kabın içinde karıştırmıyorum. Çünkü bu çok narin zaten. Eğer e, kabın içinde de karıştırırsam o zaman e, buz yani e, pörsüyor. Bu sebepten bunu böyle yapıyorum. Şimdi üstüne kırmızı soğan yapacağım. Biraz havuç yapacağım. E, kızım yüzünden domates yapmıyoruz. E, üstüne zeytinyağı. Sirkem var benim. Şöyle baharatlı sirke, bu çok iyi oluyor. Bu. Bunu kullanıyorum. Sonra tuz. Sonra biraz hafif yani e, artık öyle karıştıra karıştıra kendileri yiyorlar. Güzel oluyor yani. Şeyliğini kaybetmiyor, diriliğini kaybetmiyor. Ben e, öyle seviyorum.
Evet arkadaşlar, ben hazırlığımı yaptım. Dediğim gibi salata hazırladım. Cacıkları yaptım. Ve o dediğim işte kırmızı pancardan e, Türk gibi bir şey. Kırmızı pancar ismi galiba. Onu dünden kalmıştı. Burada e, lavaş ekmeğimiz var. Çatal, bıçak, kaşık. Şöyle e, tek kalan peçeteleri ben kendimize kullanıyorum. Tek tek olanları hani misafir olduğu zaman takım olarak hani hepsini bir yapıyorum ama kendimiz olduğu zaman böyle her parçadan bazen tek tek kalıyor. Onu böyle kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi e, terastaki masayı hazırlayacağım. Bakalım orada devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle güzelce soğanımızı, biberimizi de mangalda işim. Mangalda ne yaptım bunu? <laughs> Ne deniliyor? Soğanla biberi.
Közledik.
Ha, közledi. Evet, <laughs> közledi. Burada da böyle arkadaşlar. Güzelce. Şöyle. Mangal soframızı hazırladık. Bardakları çocuklar yanlış koymuş. Suyumuzu da getirdi. Sen benim karşıma geçseydin Yağmur. Evet arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar göz hakkınızı helal edin. Biz bir e, karnımızı doyuralım. Sonra tekrar dönüş yapacağım arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.
Yine sohbet mi var?
Ha, yine sohbet var. Niye, ne oldu?
Hiç.
Hiç.
Zaten telefonla oynarım da.
Ha ha, oynarsın. Ben de çok kızarım çünkü senin uyku saatin geliyor. Yarın okul var.
Biliyorum. Ama geçen hafta öyle değildi.
Ha, o geçen haftaydı. Hı?
Öyle değildi ama.
Ne olsun on birde uy- uyuyalım.
Kaçta?
Hani einundzwanzig.
Aa, dokuzda. Evet, biz yaz hava, yaza geçtiğimiz zaman uyku saatimiz dokuzu oluyor.
Evet, dokuz sonra.
Değiştiriyoruz. Kışın ama yaz e, bittiği zaman uyku saatimiz sekiz.
Anne o sekiz normal.
Onu yapacağız. Arkadaşlar müsaade bize, biz bir karnımızı doyuralım. Sonra tekrar dönüş yapacağım ben. Evet, şimdi burada ben bir e, konuya değinmek istedim. Benim burada çok sevdiğim Gökhan kardeşim var. Umarım beni dinliyordur, duyar. Ee, Yorumunu normal e, şeyde göremiyorum ama e, laptopta böyle bakabiliyorum Gökhan. Şimdi okudum yorumunu. E, bayağı güldüm. Evet haklısın. Gerçekten e, çok güzel bir konuya değinmişsin. altmış üç abone olamaz bence. Orada çok haklısın çünkü sadece e, üç yüzden fazla benim e, Instagram'da bunların hepsi benim eş dost yani insan var. E, Zeynel abinin de e, Facebook'unda yalan söylemeyeyim üç bine yakın e, tanıdığı var. Ve e, ne bileyim bu konularda e, rica ettik hani böyle böyle falan diye. Onlar da e, abone olmak isteyen oldu, istemeyen olmadı. Canları sağ olsun diyecek bir şeyim yok ama çok haklısın. Ben de kaç gündür diyorum ki ya diyorum bu çocuk ne yorum etti de diyorum. Kaldırıldı mı diyorum. Galiba kaldırıldı ki hani e, cevap da yazamıyorum. Olmuyor. Olmadığı için ne yazık ki yapacak bir şey yok. O yüzden bazen e, buradan bakmam gerekiyor galiba. Çok teşekkür ederim Gökhan kardeşim bu güzel yorumların için. Evet bence ben çevremin çoğu insanlardan zaten kurtuldum. Ee, <laughs> Allah sana da nasip etsin <laughs> diyeyim. Ne diyeyim. Böyle. Burada e, gerçekten sadece burada görebiliyorum. Hani elbiseler tartılmaz hatalı bir e, diğer çoraplarla da. Evet biliyorum çıplak tartıldığını. Buna tabii ki bilgim var. Yine de teşekkür ederim bu uyarınız için. Ama şimdi video çektiğim için böyle tartılmak istemedim açıkçası. Bir de benim ayak fobim var ve başkalarının da ayak fobisi vardır diye ben çıplak ayağa bakamıyorum pek, hani rahatsız oluyorum. O sebepten, yoksa başka bir e, sebebi yok ama yine de teşekkür ederim bu e, yorumunuz için, eleştiriniz için. E, evet haklısınız. Benim de kilom e, seksen dört bir şeydi işte baktığımda. Boyum da benim bir altmış altı, kilom fazla. Kesinlikle fazla. Bu bir gerçek. Ee, yine teşekkür ederim. Hiç sorun değil. Elimden geldiği kadar her şeyi e, yapmaya çalışıyorum. Bugün sizin gerçekten uyarınızı ciddiye alıp etrafı çevreye çekmeye çalıştım. Ee, umarım beğenirsiniz. Elimden geldiği kadar güzel yapmaya, iyi çekim yapmaya çalışıyorum. Bilgi tabii ki herkesten bilgi almaya çalışıyorum. Hiçbir şeyi hani e, göz ardı etmiyorum. Ben kim yorum ederse ne şekilde olsun ciddiye alıyorum. Bu e, güzel yorumlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Ve e, tekrar çekim yapar mıyım bilmiyorum ki. Şimdi bulaşıklarımı falan yıkayacağım. Bulaşığı falan çeksem mi ki, ne yapsam anlayamadım ki. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi biz Yağmur'la beraber, kızımla beraber ortalığı toparlıyoruz.
Aynen.
Böyle de bir vlog yapalım. Bıçakları da alalım. Bulaşık makinesini Neredeyse boş. Halimize şükür edelim.
Aynen.
İyi kötü bulaşık makinesi var. Ama ben elde yıkamayı da çok seviyorum. Ben bulaşıkları elde yıkamayı bayağı seviyorum. Benim için fark etmiyor. Türkiye'de de e, kaynanam köyde kalıyor. O da hani hep diyordu kalabalık misafir, hani hepiniz geldiğiniz zaman falan e, sıkıntı oluyor bulaşıkta. Hani bulaşıktan çıkamıyoruz falan diyordu. Zaten bulaşık makinesi almak istiyordu. Kaynanama da bulaşık makinesi aldım. O da şimdi kullanmıyor zaten diyor. Hani benim için diyor değmez diyor. Ama e, eğer kalabalık olduğum, olduğumuz zaman biz falan hani hepimiz geldiğimiz zaman gelen gideni çok oluyor kaynanamın e, yaz aylarında. O zaman hani gerekli diye söylemişti. Ben de geçen sene anneler gününe hediyesine bulaşık makinesini alıp bulaşık makinesi alıverdim. O da rahat etsin. Evet. Geri kalanını elde yıkayacağım. Şunu Yağmur e, şey yapabilir misin? Sarı çöp atabilir misin?
Bakayım.
Pil bitmiş.
Anne.
Evet. Böyle arkadaşlar. Şöyle kamera arkada kaldı. Evet arkadaşlar. Şimdi elimde yıkayacakları elimde yıkıyorum. Bunlar pek yıka şey olmuyor. Yani bulaşık makinesine attığımızda çukurlarda bazen sıkıntı oluyor. Hemen elimden şöyle. Şimdi çok yer kaplıyor bunlar. O sebeple gerek yok. Böyle arkadaşlar. Saat şu anda kaç? Bir saate bakmam lazım.
Ben bakayım.
Saat yedi buçuk. Yedi buçuk. Bu arada arkadaşlar bir arkadaşın işte yorumunu diyetle alakalı, sporla alakalı <laughs> yorum okurken benim bir gün tartılmadığım aklıma geldi. Ben bir gün tartılacaktım aslında. Ama diyorum ya işte. Neyse artık onu sağlık olsun, yarın tartılırım. Ne yazık ki unuttum. Aslında unutmamam gerekiyordu ama. Şunları tuzlukları temizliyorum arkadaşlar.
Domates değil.
Çünkü hani
Domestos.
elmeli yağlı olduğu zaman ister istemez bunlara da değiyor.
Ay tertemiz yıkamışsın.
Evet. Arkadaşlar şöyle
Ama kalmış.
sıcak su. Biraz çamaşır suyuna sıcak su yapıyorum. Çünkü ım, gün içerisinde bez ister istemez, ister istemez böyle bir rengini hani sararıyor. Ocağı siliyorsun şurayı burayı. Akşam ben her zaman şöyle bir çamaşır suyunun içine bırakıyorum bunu. Hem daha hijyenik oluyor hem de rengi açılıyor. Kapanış yapmak istiyorum. Ee, arkadaşımla konuşacağım. Türkiye'de e, yaşayan arkadaşım var. Onunla telefonlaşacağız. O sebepten e, şimdi onunla telefonlaşmam uzun sürer. Buradan e, veda etmek istiyorum. Şimdi çay yapıyoruz biz. E, eşim çay içecek. Ben bir kahve içerim büyük ihtimal. Yarın devam edeceğim. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Buradan e, hepinize teşekkür ederim. Beni takip edenlere de teşekkür ederim. Yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız çok çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Öpüyorum.